Bu parlamento size Şanlıurfa dedi. Korkmayacaksınız. Hakkınızı arayacaksınız. Bileceksiniz ki ben haklıysam arkamda Cumhuriyet Halk Partisi var. Bunu bileceksiniz. Geçen hafta burada yaptığım konuşmada AKP hükümetinin yaptığı zamları ahlaksız zamlar olarak eleştirmiştim. AKP sözcüleri vay efendim siz buna nasıl ahlaksız zam dersiniz diye eleştirdiler. Değerli arkadaşlar, zam her ülkede olabilir. Ama zamın gerekçesi yoksa, zamın gerekçesi halkın vicdanı tarafından kabul edilmiyorsa o zam haklı bir zam değildir. Ahlaklı bir zam değildir. Şunun için söylemiştim. Doğalgaz fiyatlarına dünyanın zammını yaptılar. Rusya'dan aldığımız doğalgazın fiyatı uluslararası piyasada dolar bazında düşmüş ve düşüyor. Türk lirası bazında düşüyor. Yani doğalgazın fiyatı dünyada düşüyor. Sen Türkiye'de zam yapıyorsun. Bunun ahlaklı bir yönü var mı? Yine söylüyorum. O zamlar ahlaksız zamlardır. Alacaksın ekonomiyi, altın tabak içinde alacaksın. Türkiye'yi krizden Ecevit hükümeti çıkarmış. Bütün kurumları sağlıklı hale getirmiş. Bankaların finans yapılarını güçlendirmiş. 10 yıldır yönetiyorsun. Şimdi soru sordum, yanıtını da veremiyor. Veremez zaten, nasıl verecek? Petrol fiyatı artarsa zam yaparsan dersin ki dünyada arttı kardeşim, biz de petrolü dışarıdan alıyoruz, ne yapalım? Doğalgaz fiyatı artarsa dersin ki kardeşim ne yapalım? %98'ini dışarıdan alıyoruz. Dolayısıyla zam yapmayıp da ne yapacağım? Bunun mantıklı yönü vardır. Ama dünyada düşecek, sen içeride zam yapacaksın. Kötü yönettiğin ekonominin faturasını bu milletin sırtına yıkacaksın. Bunu kabul etmiyoruz biz. Öyle bir hale getirdiler ki ülkeyi. Bu ülke canlı hayvan ihraç ederdi. Kırmızı et ihraç ederdi. Ne hale geldik? 21. yüzyılın Türkiye'sinde 10 yıllık AKP iktidarı sonrası biz saman ithal eder ülke haline geldik. Saman ithal ediyoruz.
Bütün yurttaşlarımın şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Bu ülkenin güneşi mi yok? Denizi mi yok? Suyu mu yok? Yaylaları mı yok? Merası mı yok? Tarlaları mı yok? İnsanı mı yok? Her şeyi var. O zaman sormak lazım. Sen neden saman ithal ediyorsun? Hangi koşullar, hangi yönetim anlayışı seni saman ithal eder noktaya getirdi? Beceriksizliğin bu kadarına da pes. Herkesin uyanması lazım. Değerli arkadaşlarım, gazetelere gene açıp bakıyoruz. İşsizlik azalmış. Pes yani. Pes yani. Neyse işlerinde gerçekten de vicdan sahibi olan bazıları var da doğruları yazıyorlar. Son bir ayda işsiz sayımız 97 bin kişi arttı. Televizyonların altyazılarına bakıyorsunuz, işsizlik azaldı diyor. Ya siz milletle dalga mı geçiyorsunuz? Bir ayda 97 bin kişi işsizler ordusuna katılacak. Sen kalkacaksın, televizyonda işsizlik azaldı diye millete haber vereceksin. Onun için size güvenilmiyor. Onun için bu milletin nüfusu artıyor, gazete okuyan sayısı azalıyor. Bir oturup kendilerine bir sorsunlar bakalım. Değerli arkadaşlarım, bugün gazetelerde bir fotoğraf var. Zonguldak'ta çekilmiş bir fotoğraf. Bir uçurumda çöpten geçimini sağlamak için bir şeyler toplayan iki kadın. Bu kadınlardan birisinin yaşı 66, diğeri 55. Bu fotoğraf AKP'nin Türkiye'yi nereye getirdiğinin fotoğrafıdır. Eğer Türkiye'de 66 yaşındaki kadıncağız huzurlu bir yaşam sürdürmesi gerekirken uçurumun kenarında çöp topluyorsa oturup düşünmemiz lazım. Büyük bir ihtimalle sorsanız o kadıncağıza diyecek ki ben oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Eğer oyunu o partiye verdiysen Recep Tayyip Erdoğan'a, şunu söylemek isterim o iki kadına. O ve çocuklarının tamamı köşeyi döndüler. Sana da uçurumdan çöp içinden kağıt toplama düştü.
Bizim bu konuda halkı daha fazla aydınlatma görevimiz var. Daha fazla bilgilendirme görevimiz var. Karamsarlıktan halkı çıkarma görevimiz var. Bakın değerli arkadaşlarım, parlamentoda yerel yönetimlerle ilgili bir yasa var. Yasayı o kadar hızlı görüşüyorlar ki halk ne olduğunu öğrenmesin. Niçin halktan kaçırıyorsunuz? Efendim cumartesi pazar görüşeceğiz. Çuvala mı girdi diğer günler? Oturur görüşürüz. Hayır efendim, o kadar hızlı görüşelim ki halk fark etmesin. Gene Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri gene mücadelelerini yaptılar. Hazırlıklarımızı aylar öncesinden yaptık zaten. Ve bazı belediyeleri kapatıyorlar. 1582 belediyeyi kapatıyorlar. Belediyeyi kapatıyorsan o beldede yaşayanların oyuna başvuracaksın arkadaş. Soracaksın halka. Senin belediyen kapansın mı kapanmasın mı? Kapansın diyorsa mesele yok. Kapanmasın diyorsa kapatamazsın. Madem sen milli irade diyordun. Madem halkın oyu en önemli demokrasilerde mihenk taşıdır diyordun. O zaman halkın oyunda niye kaçıyorsun? Ne yaptık biz? Gene demokrasinin gereğini Cumhuriyet Halk Partisi yaptı. Değerli arkadaşlarım, referandum yaptık bu hafta sonu. 14 Ekim Pazar günü. 98 beldede sandığı koyduk. Bazı sandıklarda AKP'den ve MHP'den kayıtlı olanlar da sandıklarda müşahit oldular. 98 beldede 123.608 yurttaşımız oy kullandı. Bunlardan 121.561'i bizim belediyemiz kapanmasın diyor. %98. Belediyemiz kapansın diyenlerin sayısı 1840. Katılma oranı o da %54 oranı. Gidip oy kullanan, beldede oy kullanma oranı %54 ortalama. Bazı yerlerde bu %100'e yaklaşıyor. Bu şu anlama geliyor. Demokrasi mi istiyorsun? Bir beldeyi kurmuşsun, belediyeyi kurmuşsun, oluşturmuşsun. Bu beldelerden bazıları çok eski. 100 yıllık beldeler var. Oturuyorsun masa başında ben kapatacağım diyorsun. Biz de diyoruz ki halkın oyuna başvur. Avrupa Yerel Yönetim Özerklik Şartını parlamento kabul etti. İmzaladı. Onun maddesi var. Belediye kapanacaksa halkın oyuna başvuracaksın.